Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakın size ne göstereceğim. Sieboldiler ne durumda? Görüyor musunuz? Hepsi full tam tomurcukta. Şöyle bakın. Şöyle hepsi açıyorlar pembiş pembiş. Sieboldilerin çiçekleri çok güzel oluyor. Şöyle bakın. Bunlar bir de bakın gövdeden yavru yapmaya başlamışlar. Bunlar arkadaşlar buradan böyle dal olarak toprağa uzun yatırdığınız zaman buralardan hep kök yapacak ve çoğalacak. Hepsi şu an bakın kesip üretime hazır. Bunlardan birkaç tane keseceğim. Şimdi üretim yapmak için bazı arkadaşlar e, ilk defa bu sene istediler. Demek ki Sieboldi sevenlerimiz de var arada. Şimdi ben e, şuradan şöyle bir dal keseceğim. Bakın. Şöyle sonra bu dalları şu şekilde böleceğim. Şu çiçek kısmı da kalabilir. Sıkıntı değil. Bunları düz düz toprağın üzerine yatıracağım. Size göstermek için şu an bunu yapıyorum. Şöyle bakın ortadan bölün. Ve siboldileri şöyle toprağa yatırın arkadaşlar. Nasıl göstereyim? Burada şu an toprağım da yok. Çok e, full dolu. Şöyle bir toprağı düşünün. Bahçe toprağı olabilir. Hiç sıkıntı değil. Şöyle toprağa değsin. Şuralarını da şöyle kapatın. Ve buradaki bu bebekler hepsi köklenip toprağa tutunacaklardır. Sonra dolu dolu saksılarınız olacak arkadaşlar. Şöyle size bununla bir giriş yaptım videoya. Göstermiş de olayım. Ee, Sieboldiler arkadaşlar zirai donlara dayanıklılar. Hiç korkmayın. Bahçenin ortasına atın. Tepesine kar yağsın, yağmur yağsın, don olsun, işte baran olsun, hiç etkilenmiyorlar. Neden? Çünkü bu bitki şimdi yavaş yavaş böyle çiçekleri açtıktan sonra ölecek. Bakın böyle sararmaya başlıyor ve kendi kendini yok ediyor. Ne oluyor? Sadece şu çalı çırpı dallar kalıyor. Bunlar sonra e, bu şekilde kalsın. Baharında dibinden hep yeni yeni böyle taze taze pıtır pıtır gül gibi böyle e, siboldilerimiz yeniden hayata merhaba diyecekler. Bakın şöyle dipteki gibi şöyle göstereceğim bir dakika. Bakın Şöyle şöyle tomurcuklar fışkırıyor toprağın e, içinden. Böyle dolu dolu sonra saksılarımız olacak Sieboldilerle. Ee, bir tane burada var, bir tane bu var. Ee, iki saksı var bende arkadaşlar. İki saksı yetiyor. Bakın bunun aralarından daha yavrular başlamadı. Çünkü bu bunun yavrusu. Bunlar daha bir anaç. Belki konum da etkili olabilir. Bilmiyorum. Konumdan dolayı da her yerinden yavru çıkıyor. Ee, böyle biraz ben de e, tekrar üretimi alacağım Sieboldilerden. Çünkü çiçekleri gerçekten çok çok güzeller. Çok güzel çiçekler olacak. Evet, bugün ne yapacağım arkadaşlar ben? Ee, şurada nerede cımbızım, cımbızım, cımbızımı bulursam. Evet. Şöyle. Şurada nerede görmüştüm? Sıkışmış bir bitkim vardı. Onu e, sökeceğim. Şöyle bir e, kelle almaya çıktım aslında bugün. Kelle almacalar yapacağım. Şöyle göstereyim size. Ha, evet, şurada bakın, şuradaydı. Yerini de unutuyorum. Şurada arada sıkışık. Bakın trompete mi ne olduğunu bilmiyorum. Şunları şuradan kurtaracağım. Hı. Şöyle şuraya koyduk mu bakalım. Neymiş? Trompet arkadaşlar bu. Evet, yaprakların formundan anlaşılıyor. Bu trompete. Ee, üç kök çıkmış. Bunları bölüp böyle bebek saksısına dikebiliriz. Böyle sıkışmışları kurtarmak istiyorum bugün. Biraz böyle rahatlasınlar. Şu biraz daha durabilir. Bakın burada tekrar. Burayı bunu ben koydum. Bu çelik. Şurada bir tür var bakın. Görüyor musunuz? Masmavi tebeşir gibi. O ne acaba? Bu dursun bakalım şimdilik. Şöyle biraz el avuca gelecek bitkiler oluyor. Sağda solda görüyorum sizlerle beraber gezerken. Bakın bunlar falan çok güzel oldular burada. Biraz şey alacağım. E, Komekstum kellesi alacağım şimdi. Bahçe duvarının üzerindeki saksıdan. Onları göstereceğim size. Şunlardan çelikler almak lazım. Buradan mı alsam, buradan mı alsam şu an bilemedim.
Şimdi bakın arkadaşlar, size ne göstereceğim. Burayı çok nadir size gösteriyorum çünkü bana çok <laughs> zahmetli geliyor buraya gelip de çekim yapmak. Şurada şöyle file var. Fileyi kaldırdım. Bakın bu saksı doldu taştı böyle maşallah. Gördüğünüz gibi kocaman bir kasa bu. Ve baldilere bakın. Ve evet, aradığım komik tumlar da burada. Bakın arkadaşlar, şöyle küçülteyim biraz size. Şöyle göstereyim. Bakın şu manzaraya. Komik tumlar ne kadar güzel olmuşlar. Graptolar. Ve şöyle dokunayım. Baldiler kıpkırmızı oldular. Ve daha da güzel olacaklar. Şu dipteki bebeklere bakın. Bakın. Şu da çok güzel. Böyle efsane oldu burası arkadaşlar. Bakın şu güzelliklere. Bunlar böyle çiçek açmışlar. Çiçek sapları. Şimdi bunlar sıkış tepiş. Bunlara hiç el atılmaz zaten de. Şöyle şuradan ne yapabilirim? Şu tepe çelikleri alacağım arkadaşlar ben. Şu tepe çelikleri almam lazım. Bunları kocaman kocaman dikeceğim. Şuradan şöyle. Hop aldım. Bunlarda gözüm vardı zaten. Hep almak istiyordum. Şöyle şu güzelliğe bakın. Görüyorsunuz mu? Kocaman. Komik tumlar normalde böyle büyük olmuyor. Ama yerlerini sevdiler mi? Şurada demirden çok yanaşamıyorum ama kesebildiğim kadarını keseceğim. Hop aldım. Sen de gel. Şöyle çok güzel rozetler. Böyle çelikler alarak inanın iki haftada üç haftada hemen köklenecekler. Ama öbür türlü yapraktan bir yıl bekliyoruz. Bir yıl bekliyoruz bu boya gelmeleri için. Hop aldım. Çok güzeller. Bir zamanlar bunlar da çok popülerdi arkadaşlar. Her yeni gelen, ülkemize yeni gelen bitkilerin bir popülerliği vardı. Ben yeni başladığımda bu bitki çok pahalıydı. Ne zaman? dört sene öncesi mesela. Çok pahalıydı bunlar. Bakın çok güzel pembe pembe. Benim al yanaklarım bunlar. Şimdi şurada dibinde bebişleri var. Şöyle göstereyim. Bu bebişler de oradan tekrar büyüsünler. Bakın dibinde şöyle. Baldiler güzel.
Çok güzeller. Bakın yer örtücüler bile burada çok güzel olmuşlar. Gül gibiler. Çok güzel formdalar. Bunlar çok renk değiştirecek daha. Yani o kadar güzel olacaklar ki şöyle demirlerin arkasından şöyle görsel çok güzel. Graptolar harika. Evet. Şimdi başka ne var burada? Şöyle bir geçelim. Şu tarafa doğru. Bakın buradaki yer örtücüler ve yer örtücüler ne kadar güzel bebekler veriyorlar. Bebek verişleri de güzel. Aranjmanlarım saksılarda. Bunlar hep çelik. Hepsi köklendi. Bunların hepsi köklendi arkadaşlar. Tek tek isteyen olursa rozet olarak vereceğim. Aynen şuradaki pembe graptolarım gibi, kahverengi graptolarım gibi. Bakın nasıl güzel renk yapmış. Şöyle bakın. Bir saniye gösteremedim. Şu. Görüyor musunuz? Çok güzel renklenmiş. Burada bir tane de melako gördüm. Tutibans. Ops, şöyle. Şuradaki tutibansları gösterecektim. Yanlışlıkla kapattım. Tepesini almıştım. Yine rozet vermiş. E bunu bir daha alayım. Şu rozeti de alayım. Hops. Of, çok güzelsiniz siz ama ya. Çok tatlısınız siz. Şu lokuma bakın. Çok güzeller. Bunları dikeceğim. Burada komikstumlar. Bakın burada e, şöyle mirineyalar bile çok güzel oldular. Kocaman kocaman. Orada da kalmış bir tane komikstum ama neyse onlar dursunlar. Bunlar da burada rengarenk olacaklar. Hep tepe çelikleri almıştım. Hepsi de bebek veriyorlar tekrar. Şöyle. Hepsi renk yapacak.
Evet, buradakiler de çok güzeller. Buradan ne alacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu tutibansları almak istiyorum aslında da. Çok da güzeller. Ama onları oradan kökleyeyim ben ya. Tepeçeliği almayayım. Alsam mı ki? Ay, alayım. Şöyle alayım bari. Şunu alayım ben. Şu aradaki yaprakları şöyle alacağım. Sonra da makasla keseceğim. Hop. Nereden kestim? Heh, şöyle. Çok güzelsin Tutibans. Çok güzelsin. Oradan da hem yapraklarını şöyle alalım. Sonra da bebek gelsin. Şu yavruyu da alalım oradan. Evet. Seni de aldım. İki tane. Düşmesini istemiyorum. Şöyle tutacağım. Evet. Ha, gitti vallahi gitti. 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 Arkadaşlar şu düşmesin, şunu ben bir keseyim. Evet, ben şimdi ne yapacağım? Bahçeye ineceğim. Onları aldım. Arkadaşlar. Şimdilik bunları aldım. Bir de şuradan şey alayım ya. Ne alayım? Şu pendenisten alayım mı? Ay, koyacak yer bulamadım tasımı. Ey yarabbim. Her yer dolu. Şöyle şunun tepesini de alacağım arkadaşlar. Neredesin? Şu komik sumun tepesini de alacağım. Bu da yavru yapsın. Şunu da bu yavrular patlatsın. Sen, seni de alacağım.
Hı. Bir kere düşürdüm ya. Şöyle. Evet. Bol bol al yanaklım olsun. Lokum bunlar, lokum. Şöyle. Bir de pendens alayım ya. Pendens'i köklendirmek istiyorum. Şuradan bir de şunu alayım. Çok da güzel oldu maşallah bu. Almaya da kıyamıyorum. Ay bir tane yeter. Şunu köklendireyim. Maşallah. Ay pudralı pudralı lokum bu lokum. Canımın içi. Evet arkadaşlar. Başka neyin kellesini alabilirim diye bakıyorum. Sana kıyamam. Size kıyamayacağım. Ama şunu alsam mı ya? Şunu. Neyse sana da kıymayacağım. Hiç alasım yok çünkü çok güzel renkleniyorlar. Bakar mısınız? Keyiften mahrum kalmak istemiyorum. Bakın Albert'im arkadaşlar. Albert'im anaç gövde. Buradan hep yavrular patlatsın diye alt yapraklarını aldım. Buna kıyamıyorum. Çok güzel olacak. Başka şu da kalsın. Bu da renklensin güzel güzel. Yok ya şimdilik kalsın. Yani hiç kıyamayacağım bunlara. Güzel güzel büyüsünler. Bakın burada da var Tutibans. Ha şeyi bölecektim ben ya. Dusty Rose'u bölecektim. Uzun mu oldu acaba videom diye de şu an düşünüyorum. Şu Dusty Rose'u şöyle. Ay şunu almak istiyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Of of of. Of, kurban olurum ben sana. Evet. Acaba seni bölebilir miyim? Şu güzelliğe bakın. İnşallah. Evet. Bu ikiye ayrılabilir. Kristat değil. Bunu şuraya koyacağım.
Bir de şunu sökeceğim arkadaşlar. Hep beraber görelim. Kökünde neler var, nasılmış. Aa, bu kristat. Bu bir tane dalı, şu dal ayrılabiliyor. Diğerleri kristat. Şunu ayırabiliyorum. Şunu. Ama diğeri kristat formda arkadaşlar. Çok güzel. Muhteşemsin. Gerçekten harikasın. O bir taneyi bir ayırayım. Sonra size tekrar döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böldüm. Dikkatlice bakın. Çok güzel bir gövdeye sahip, forma sahip. Allah'ım efsanesin. Seni yaradana kurban olayım ben. Şu da diğer parçası, bakın. Ucunda yine azıcık kökü kaldı. Hiç sıkıntı değil. Hemen köklenecektir. Bu da diğer parçalar. Şu iki clusterlar. Bunları da böldüm. Bakın çok güzel bir form yapacak. Bunlar köklü ayrıldılar. Bunlarda sıkıntı yok. Biri de şu. Bakın şöyle. Çok güzel. Bunları şimdi şu büyüğü alıyorum tabi buradan. Şu kocamanı da şöyle şu şekilde. Şu küçüğü şuraya bir dikelim. Küçüğü dikelim ki büyüyebilsin, form yapsın. Düşen yaprakları da şuralara ben koyuveriyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın. Köpeğimiz de orada. Havlayan köpek videolarda. Şunu da buraya dikeyim. Muhteşem ya. Çok güzel ya. Allah'ım bitkilerle uğraşmak ne kadar güzel. Bu işi sevmek lazım. Evet. Bunu buraya diktim. Toprağım da çok güzelmiş. Yumuşacık. Sonra elimde bu kaldı. Bunu ayrı bir saksıya dikeceğim. Bunu da ayrı bir saksıya dikeceğim. Şöyle şuraya koyacağım. Ve videom uzun oldu arkadaşlar. Şu güzelliklerle size hep veda ediyorum ama dayanamıyorum. Gerçekten çok güzeller. İnşallah rainbow olurlar bunlar arkadaşlar. Ya bunlar red ruby. Bakın bunlar özel türler.
Yani şuna bakıyorum, yaprak formuna, buna bakıyorum. Bu biraz daha farklı gibi geliyor. Bakalım. Muhtemelen bu da e, Dusty Rose da. Şöyle çok güzeller. Şöyle. O çıkmış mı yerinden acaba? Böyle biraz gevşek duruyor sadece. Çıkmamış. Hı. Toprak çok yumuşak olunca şuraya biraz toprak ilave etmem lazım. Şöyle. Evet arkadaşlar, videomuz uzun oldu sanırım. Bakmadım ama e, bugünlük veda edelim. Bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyeyim. Şöyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.